Vallahi ben hazırım.
Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki videomda iki arkadaşımla beraber Brawl Stars oynamıştık. Bu sefer farklı arkadaşlarla oynuyoruz. Yanımda Ömer bir de Ensar var. Ömer şu anda bizim internet pek çekmiyor. O yüzden kasabilir. Bir de Ömer'in yani Ömer'in internet yani ne desem bilmiyorum ama Ömer'in sesi uuu diye ses geliyor. Tamam.
Botları kapatın botları.
Neyse. Hadi.
Abi botları kapat.
Ya açık olsun neyse. Arkadaşlar kendi yaptığım bir haritayla oynayacağım. Şöyle.
Kapat ki.
Mesela az bekle sen de. Bakın böyle. Ömer görevlere bakarken bakın. Böyle bir haritamız var. Yeşile falan filan derken böyle oluyor. Sarı harita ya hepsi kötü olur. Hadi hazır verin. Ensar sen seç hadi. Hadi Ensar.
Dur seçiyorum.
Neyse Ensar'ı beklerken size bir şey anlatacağım. Sütü varmış, çok hızlıymış. Arkadaşlar hikayemiz bu.
Geldi.
Ensar hadi.
Vallahi ben hazır değilim.
Ömer hazır desene. Arkadaşlar ben azıcık çıldırabilirim.
Ömer şu an ben hazırım ha.
Ya Ömer hazır de. O sonunda ya.
Tamam.
Neyse arkadaşlar oyuna geçelim biz. Hadi. Uy. Bakın neresi çıktı. Mavide kutu var mıydı?
Oo.
Bilmiyorum.
Aa abi.
Oha kutu varmış.
Abi.
Oha! Kardeşim çıldırdı, beni dövecek. Ensar ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben ölebilirim. Arkadaşlar Ensar yüzünden ana yerimizi kaybettik. Anam bulut geliyor. Oha. Kutu kutu kutu. Oha. Ya. Ya şu Squid karakterine çok Gıcık oluyorum ben ya.
Miraç.
Esas dursana sen de. Sürekli ayaklarıyla bana vuruyor şerefsiz gibi.
Sensin.
Neyse. Hadi hazır. Le. Arkadaşlar duyuyorsunuz sağlık olduğunu. Neyse arkadaşlar. Biz diğer karakterimize geçelim. Yok buna değil. Buna. Ensar benim hangi karakter olduğumu görüyor ama neyse. Görüyor işte. Neyse hadi.
Arkadaşlar kurt seçti.
Görüyorlar zaten. Salak. Ya Ensar.
Güzel.
Hadi.
Vallahi ben o sesi seçiyorum.
Of ya herkes bıraktı. Bir saniye.
Daha bakayım ben.
Öfke robot. Mesela gel bunlar.
Abi herkes seni bekliyor.
Hı? Yo Ömer'i bekliyoruz.
<laughs> Abi
Tamam hadi oyunu zorlaştırdım.
aynı oynuyor.
Hadi ya.
Ben şurayı kazanayım.
Oha. Hiçbir şey yok lan.
Lan.
Çık. Kır şunları. Bunlar benim.
Yap.
Oha. Ömer. Ananı. Şuna giriyorum.
Ana yıldırım Pikachu seni seçiyor.
Oy doğrusu. Gireyim şöyle. İnternet çekmiyor, bu ne? Hayır ha tamamdır. Bir tane daha gireyim şöyle. Kır.
Evet abi yapar. Oo Yıldırım Pikachu'yu ben öldürdüm.
Ha. Nedir karakteri?
Max.
Hı. Hadi.
O Ömer'i de ben öldürdüm.
Oha kasıyor.
Aa seni öldürdüm.
Lan neredesin?
Ay birincisi.
Evet.
Ama hep ben sana yardım ettim.
Ömer'le Miraç'ı öldü. Neyse karakter değiştiriyoruz.
Yo Miraç'ı ben öldürdüm. Yalan. Yalan bak.
Nasıl bir şey seçsek?
Ömer ben seni bot sandım. Baktım Ömer'sin. Sesinden anladım. Abi herkes seni bekliyor.
Tamamdır. Neyse boş. Neyse arkadaş hiçbir şeyimizi ayarlamadık ama oynayalım. Oha.
Aldım yine.
Boş konuşmalar yüzünden 6. dakikamız da dolmuş.
Oha, hiçbir şey çıkmadı. Bu ne? Uy.
Ne?
Uy. Oha lan.
Ne?
Oha.
Ömer seni gördüm. Lan ben tabure gibi her tarafımı zıplatıyor. Ayşe mi? Ana yıldızın küçüğü olmuş. Ömer seni Miraç öldürdü. Ay sen Miraç'ı öldürdün. O da sen.
Ananı.
Abi o benim öldürdü.
Lan. Ananı ananı. Duvar yapsaydım kazanıyordum arkadaşlar.
Birinci.
Of, Sprout'la olmuyor kardeşler.
Amerika'yla oluyor.
Ya ne Lusu?
Dondurur adamı.
Doğru lan.
<laughs> Adama fikir veriyor. Ömer herkes seni bekliyor.
Evet. Hadi. Miraç niye konuşmuyor derseniz Ömer'i biz telefondan arıyoruz. Belki duymayabilirsiniz. Ensar zaten yanımda. Ben onun yanındayım. Miraç. Biz sadece üçümüz oynayacaktık.
Aa, Ömer ben seni yine.
Şansa Miraç da oyuna girdi. Şu anda ben de Ömer'in ne dediğini hiç anlamadım.
Ben de.
Çipi çipi.
Kedi Fransız'dı.
Hayır ya. Hayır. Lan. Ananı. Ya ama oha!
Dur Ömer. Abi senin intikamını alıyorum. Al intikamını aldım.
3 kişi beraber mi?
Abi intikamını aldım.
Gerçekten 3 kişi.
Gel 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 gel.
Kazanamazsın. Oo!
Ne oldu?
Arkadaşlar.
Abi senin intikamını da aldım iki katını.
Tamam. Arkadaşlar. Yeni plan.
Diko çok iyi ya.
Bunu seçiyorum. Hadi. Aa, Miraç oyundan çıkmış.
Miraç atalım.
At.
Şöyle. Botu da kapatalım.
Tamam. Efendim.
Çok güzel bir öneri verdim ha.
Oho, Ömer onu yener.
Hadi ya.
Bak abi. Ömer herkes. Ana beni mi bekliyor?
Ha. Hadi.
Ben de hazırım. Hani onu attığın için hazır like atalım.
Hadi ya. Hadi hadi. Ya uy, mavi portal. Mavi portal. Puh puh puh.
Ne portal mı? Hadi hadi.
Puh. Mavi portal adamdır bizden.
Ne? Neden?
Çünkü mavi portal en özel yerler.
Niye ki?
Ya nasıl anlatacağım? Lan!
Bebek anlat.
Bu söylemem.
Yolsun.
Boing. Pu pu pu.
Ömer hocam.
Pu. Pu. Arkadaşlar. Oha! Ben kaçamam buradan.
Oo, Ömer'i öldürdüm. Nerede?
Lan. Ya ama arkadaşlar internet çekmiyor. Ya bak döverim lan şunu. Annemin internetiyle oynuyor.
Kaç kere birinci oldum arkadaşlar.
Bilmiyorum ama annemin internetiyle oynuyor. Yoksa ikimiz...
Yo.
Bakayım.
Ana.
Bak oynuyordu.
Ana ben bilmiyorum abi.
Bana ne, bana ne?
Bana ne?
Arkadaşlar hile yaptı.
Herkes seni bekliyor abi.
Ne yapayım? Evet hileci, hileci.
Hileci, balon kafa, hileci, balon kafa, hileci.
Gitti annemin interneti. Şimdi Ensar tamam sus ya. Aha.
Ona abi ekrana mavi portal çıktı.
Güzel bir yer seçip atlayacağım.
Ana ekran sen misin?
Evet.
Sen.
Oy kutu. Yürüyemiyoruz.
Evet.
Öl lan. Atlayacağım.
Ortada kim var? Aa.
Portal. Kırıl. İnternet çekmiyor. Neden ben? Kendi portalımı sattım. Lan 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 lan.
Oo, Ömer'i yine öldürdüm.
Ya oğlum internet çekmiyor.
Oo, ben de
Lan tek dokunuşta. Vardı bir de iki tane cephanem vardı. Ya değiştireceğim artık. Ya oğlum çocuk kendini tokatlıyor.
Ne yapıyorsun Ensar? Mal ya.
Ana abi takımız. Ha? Ha, takım değiliz.
Lan çocuk kendini tokatlıyor. Mal bir de bağırıyor ya. Efendim? Ensar yüzünden duyamıyorum. Salak kendini tokatlıyor. Ensar hazır desene lan.
Hazır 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 hazır.
Ya mal mal mal. Anan.
Nasıl ben? Ana. Kötü takım.
Lan benim peşimden.
Ben gideceğim.
Sana kim çıktı?
Dinamike.
Ha ha.
Ben nereye gidersem oraya gidiyorum.
Oha aslan.
Aa, ikinci botu görüyorum benim takım arkadaşım.
Lan adam beni ikiledi. Ne yapıyorsun bot?
Ana ikinci bot. İkinci bot Max'a. Ana ben Stu'yu öldürmüşüm 7. Bot Stu. Aa gel.
Lan adam böyle şey ikinci.
Oo beleş şehitler. 10 tane beleş şehit.
Öl.
Gel gel. Gel.
Arkadaş mı arkadaş dinlemem. Oha.
Oh. Lan senle değil mi?
Ha ha. Ha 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 ha.
Aşağıda mısın yukarıda mısın?
Ananı. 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 Ananı.
Bak 19 bitti. Sen nasıl mısın? O adam seni tokatladı.
Hayır.
Bot.
Ya bu adam ne yapıyor? Oha, Huggy Wuggy geliyor. Lan peşine.
Evet.
Ömer'e Ensar'a Huggy Wuggy diyoruz. İmdat.
O da.
Lan. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy gibi saldırıyor. Oha oha oha. Lan ya nasıl? Bu ne biçim Dynamite? Ya mal. Çocuk. Ensar atıyorum ha.
Hayır hayır hayır.
Trick shot.
Ana.
Taraf değiştir.
Birbirimizle mi savaşacağız?
Hayır. Deney yapacağız.
Deneyse. Varlık gücü.
Bir saniye. Ensar. Ensar ve Ömer sizin tarafınızı değiştiriyorum. Ama lütfen bak, lütfen saldırmayın ha.
Ben insan.
Şaka şaka. Şaka.
Ya Ensar. Ya Ensar gerçekten mantıklı.
Efendim.
Önceki videolarda ne güzel adamdı. Ensar.
Beyinsiz. Sensin o beyinsiz.
Hazır demiyorsun diyor. Ömer seni bekliyoruz. Eyüp seni bekliyoruz.
Evet.
Neyse arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar vurmayın. Bekleyin.
Nerede bu? Vallahi Ömer vuruyor.
Bekle.
Ömer ciddi.
Bekle bekle Ömer. Ömer. Ne yapıyorsun?
Zaten burası bizim kalmış.
Bekle. Ulti kasacağım.
Öldürürüm.
Ya ne yapıyorsunuz? Ya girin içeri.
Hayır çok orada.
Allah. Hadi atın. Atın, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan?
Ne?
Ya Ömer vurma vurma ya. Vurma vurma oğlum vurma. Vurma. Lan vurma. Hayır. Gel lan buraya. Gel gel. Ömer gel buraya.
Baba. Ya abi.
Gel lan. Gel gel.
Bana niye? Beni niye öldürüyor?
Gel lan. Ultimi ver bana.
Asıl sen gel.
Ultimi ver.
Sen gel.
Ömer ultimi ver bana.
Bana kapattı.
Neyse de kapattı. Arkadaşlar ben burada videoyu donduruyorum. Arkadaşlar şu salak çocuklar yüzünden o maçta
Ağla.
<laughs> ne kadar çok sinirlendiğimi bilemezsiniz. Sinirden ikisini attım. Onların ağzına söylemeyeceğim.
O hava çizeyi
Şu an ne kadar sinirlendiğimi hiç bilemezsiniz.
Yarasa var burada. Değil misin? Hemen izliyorum.
Gel.
Gel Mortis.
Gel sen.
Sen şimdi ayvayı yemedin. İki iki.
Of.
Lan sana. Nasıl?
Salak sussana. Üzülüyorum artık. Mesela.
Ne yapıyorsunuz?
Öldü.
Oho, ben ulti kasıyorum. Arkadaşlar ulti kasıyorum.
Beyinsiz. Lan öcünü bile benden çıkarıyor. Beyinsiz işte. Ne kadar beyin olmadığını gördünüz.
Oğlum var ya ben seni döverim ha. Oğlum ya.
Ya bu ne? İnternet. Ya şu malın konuşmalarını aldırmayın. Hatta o yokmuş gibi davranın ama yayında çok sinirlenmiş olabilirsiniz. Ben de kadar sinirlendiysem kimse o da kadar sinirlenmemiştir. Lan bari ulti kassaydım lan. Oha. Lan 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 lan. Hadi lan.